Eylesin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bu güzel mutlu günümüzde Orhan Gazi Camii'mizin açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu limen hamide. Allahu Ekber.
İnsanoğlu en güzel surette yaratılmışlığını ne ile muhafaza eder? Yaratıcının emirlerine riayet ederek, yasaklarından kaçınarak onları muhafaza eder. O ahsen-i takvim özelliğini muhafaza eder. Namaz bunun içindir, oruç bunun içindir, zekat bunun içindir, hac bunun içindir. İşte Ramazan ayı. Namazıyla, orucuyla, teravihiyle, iftarıyla, sahuruyla, hayır hasenatıyla, zekatıyla, yardımlaşma ayı olması ile ne muhteşem bir ay Ramazan ayı. Bir İslam şehrinin medeni bir şehir olmasının temeli camiye dayanıyor, mescide dayanıyor. Peki sadece cami olarak işte namaz kılalım, ibadetimizi yapalım, ondan sonra kapısını kapatalım, gidelim dedi mi Peygamberimiz? Demedi. Ne yaptı? Mescid-i Nebevi'nin içerisine suffeyi inşa etti. Suffe mektep demek. Bugün bakıyorum da Orhan Gazi Camii nasıl külliyesiyle bu bölgenin insanına, kardeşlerimize nasıl 24 saat adeta hizmet ediyor ya, işte bu esasında Peygamber Efendimiz'den gelen Mescid-i Nebevi'nin bir şubesi olma özelliğini taşıyor.